Çokgenlerde eşlik ve benzerlik oranı kısmındayız. Bir geometrik şeklin benzeri o şeklin belli bir oranda büyütülmüş ya da küçültülmüş hali olacak. Benzer iki çokgenin karşılıklı kenarları oranlandığında bu oranlar eşit olacak. Bu orana da benzerlik oranı ismini vereceğiz. Benzer çokgenlerde çevrelerin oranı benzerlik oranına eşit olacak. Eş çokgenlerin benzerlik oranı ise 1 olacak diyelim. Aşağıda kareli kağıtta verilen dik yamukların benzer olup olmadığını bulalım demiş. Şimdi burada kenarların uzunluklarına bakmamız lazım. Şurası 2 birim. 1, 2, 3, 4. Şurası 4 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim şurası. 1, 2, 3 birim şurası. 2 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim burası. Ve şurası var. Orayı da bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Şöyle bulabiliriz. Bakın şöyle bir dik indirdim. Şuradan da bir dik indirdim. Pisagor bağıntısını kullanabilirim. Şurası 4. Şurası 4 olduğundan dolayı şurası 2 olacak. Şöyle hemen 90 dereceyi gösterdim. Şöyle 90 derece gösterelim. Şurası 2 olacak. 4'ün karesi artı 2'nin karesi eşittir FK'nın karesi olacak. 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4, 20 oldu. Buradan da FK'nın karesi olacak. Karekök içine aldığım zaman şöyle FK uzunluğunu buradan kaç olarak bulacağım? Kök 20 olarak bulacağım ama 20 zaten 4 çarpı 5'tir. Bunu da 2 kök 5 olarak yazabilirim. Hemen şuna bakalım. Şurası 2. Şurası da 1. BC uzunluğuna bakıyorum burada da. 2'nin karesi artı 1'in karesi eşittir BC'nin karesi olacak. 4 artı 1'den 5 oldu BC'nin karesi. Buradan da iki tarafında karekökünü yine alacak olursak şöyle BC uzunluğunu kaç olarak bulacağız? Kök 5 olarak bulacağız. FK'yı da BC'yi de bulduk. Benzer çokgenlerin karşılıklı açılarının ölçüleri eşit ve kenar uzunlukları orantılı olması lazım. Burada benzerlik oranlarına bakalım aynı mı diye. Benzerlik oranı diyelim şöyle. Bakalım burada nasıl çıkacak. Şimdi AD uzunluğu bölü EL uzunluğu diyorum. Şöyle karşılıklı Aynı açıların karşısındaki kenarları alıyorum. AD bölü EL dedim. AB bölü yine ilk kimi aldıysam küçük çokgen aldıysam küçük alıyorum. Hep oranı o şekilde yazacağım. AB bölü EF olarak yazdım. Şu şekilde devam ediyorum. DC bölü dedim. LK diyorum şöyle. Bir de BC bölü şöyle dedim bölü FK olarak yazdım. Şöyle yazdım. Şimdi hemen yazalım. AD uzunluğu 2 birim. EL uzunluğu 4 birim. AB uzunluğu 2 birim. EF uzunluğu 4 birim. DC uzunluğu 3 birim. LK uzunluğu 6 birim. BC uzunluğunu kaç bulmuştuk? Kök 5 birim. FK uzunluğu da 2 kök 5 birim olduğunu görüyoruz. Şimdi burada hepsinin oranı 1 bölü 2 çıktı. İşte bu iki çokgenin benzerlik oranı olacak. İki çokgenin benzerlik oranı diyoruz bu değer için. 1 bölü 2 değer. Evet, 46. soruya bakalım burada. Burada da aşağıda kareli kağıtta verilen KLMN dikdörtgeni CD noktalarından katlanıp açılarak CDML dikdörtgeni elde ediliyor. Bu dikdörtgenlerin benzer olup olmadığını bulalım demiş. Şimdi şöyle kısa kenar ve uzun kenar açısından bakacak olursak KLMN dikdörtgeni için kısa kenar diyorum. Kısa kenar dedim bölü bir de CDML için kısa kenar uzunluğunu yazalım şöyle. KLMN kısa kenar 6, diğerinin ise 3 olacak. Buradan oran 2 geliyor. Şimdi bir de KLMN uzun kenar yazıyorum. Bölü CDML uzun kenar olacak. Şöyle yazdım. Burası 12, CDML uzun kenar ise 6. Yine oranın 2 çıktığını görüyoruz. KLMN ve CDML dikdörtgenlerin kısa kenar uzunlukları ve uzun kenar uzunlukları oranı eşit olduğundan benzerdir diyeceğiz. Benzerlik oranı da 2 olacak diyelim. Hemen şöyle yazalım. KLMN ve CDML dikdörtgenlerinin diyoruz. Dikdörtgenlerinin kısa kenar uzunlukları oranı ile uzun kenar uzunlukları oranı eşit olduğundan diyoruz. K, L, M, N benzerdir diyoruz. C, D, M, L olur diyelim. Bu şekilde göstereceğiz. Bu dikdörtgenlerin benzerlik oranı 2'dir diyoruz. Şimdi 2 dedik ama şöyle bir şey var. Biz KLMN bölü CDML olarak aldık. Ondan oranı 2 bulduk. Tam tersini alırsak da oranı 1 bölü 2 buluruz. Hemen onu not alalım. CDML ile KLMN kenar uzunlukları oranı alınırsa benzerlik oranı 1 bölü 2 olur diyeceğiz. Bakın KLMN bölü KLMN ve CDML 2, CDML ve KLMN 1 bölü 2 oluyor. Buna göre diyebiliriz. Buna göre çokgenlerin benzerlik oranı 2 veya 1 bölü 2 ile gösterilebilir. Evet, buna da dikkat edelim. 47. örneğimize bakalım. Aşağıda verilen ABC MLK benzer üçgenlerinin benzerlik oranı ve ile çevrelerinin oranını karşılaştıralım demiş. İlk önce şuraları bulmamız lazım. X ve Y değerlerini bulmamız lazım. X kare Pisagor bağıntısından 3'ün karesi eşittir 5'in karesine. Buradan x kare artı 9 eşittir 25. Karşıya atarsam x kare 16. Kare köküne alırsak 16 4'ün karesidir. 4 olacak. 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir y kare oluyor. 36 artı 64 eşittir y kare olacak. Buradan 100 eşittir y kare oldu. Y'yi de buradan 10 olarak bulduk. X'i ve y değerlerini bulduk. Eşit açıların karşısındaki kenarların oranını inceleyelim şimdi. Şöyle yazalım. Eşit açıların kenarları, şöyle eşit açıların karşısındaki kenarların Oranını inceleyelim. Şimdi bakacak olursak şu açının karşısında x var. Şöyle yazalım. AB bölü bu açının karşısında da LM var. Şöyle yazdım. Eşittir diyorum. Kim var başka? A açısı CB bölü şu açı KL. Hemen şöyle yazdım. 90 derece hipotenüste AC var burada. Burada hipotenüste ise KM'nin olduğunu görüyorum. Evet, bu orana bakacak olursak AB uzunluğu x'ti. Şurası 4. LM uzunluğu 8. CB uzunluğu 3. KL uzunluğu 6. AC uzunluğu 5 ve KM uzunluğunda 10 bulduk. Gördüğünüz üzere 5 bölü 10, 3 bölü 6 hep 1 bölü 2 geliyor. O zaman 1 bölü 2 ne olacak? Benzerlik oranı olacak. Benzerlik oranı 1 bölü 2 oluyor. Şimdi çevrelerine bakalım. A, B, şöyle yazalım. A, B, C üçgeninin çevresi. Üçgeninin çevresi diyorum. Hemen yazıyorum şöyle. 3, 4, 5 toplarsam 9, 12 olur. KLM üçgeninin çevresi de burada kaç olacak? 6 artı 8 artı 10'dan kaç oluyor? 14, 24 olarak karşımıza çıkıyor. A, B, C çevre bölü K, L, M çevre diyorum. İkisinin şöyle K, L, M mi? MLK diyelim. Daha güzel olsun. Şunu da MLK diyelim. Çünkü şeyler de önemli. Harf sırası da önemli. MLK çevre diyoruz. 12 bölü 24 olarak karşımıza çıktı. Buradan da oranı yine 1 bölü 2 olarak buluyoruz. Yani benzerlik oranı ve çevrelerinin oranının eşit olduğunu görüyoruz. Benzerlik oranı ve çevrelerinin oranı eşit olur diyelim. Şimdi bu bütün üçgenlerde benzerlik oranlarında veya diğer çokgenlerde geçerli olacak. Onu da söylemiş olalım. Benzerlik oranı çevrelerinin oranı her daim eşit olacak. Aşağıda verilen çokgeni 1 bölü 2 oranında küçülterek benzer bir çokgen çizelim demiş. Hemen çizelim. Tüm kenarların yarısını alacağım. 1, 2, 3, 4. Şurayı 2 olarak aldım. Şöyle 2 aldım. Sonra bakın 2'ye 2, o zaman 1'e 1 şeklinde şöyle bir Hipotenüs çizdim. 1, 2, 3, 4, 2 çizdim şöyle. 1 çizdim şöyle. Sonra yukarıya 1 gittim. Hep yarıya düşürüyorum. Sonra şöyle birleştirdim. Tüm kenar uzunluklarının yarısı alınarak bu şekilde bir çokgen çizilebiliyor. 49'a bakalım. Yukarıda verilen iki düzgün altıgenden büyük olanın bir kenar uzunluğu 24'tür diyor. Hemen şöyle 24 yazdım. Düzgün altıgenlerin benzerlik oranı 3/2 olduğuna göre küçük altıgenin çevresinin uzunluğunu bulalım demiş. Şimdi taktiğimiz şu. Büyük altıgenin çevresi diyorum. Ne olacak? 6 çarpı 24 olacak. 144 santim oluyor. Küçük altıgenin çevresi 6 çarpı x diyebiliriz. Gerçi çevresini sormuş. Hiç kenarını almayalım. Direkt x olarak alalım bunu. Benzerlik oranına eşit olması lazım. İkisi arasındaki oran. Büyük altıgenin çevresi bölü küçük altıgenin çevresi arasındaki oran. Yani 144 bölü x eşittir benzerlik oranı. Yani 3 bölü 2 olmak zorunda. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 çarpı 144 eşittir 3 çarpı x olacak. 3'e böler isem 144'ü galiba 42 bulurum. Çarparsam da 84x olur. Yani küçük altıgenin çevresi 84 olacak diyelim. Pardon, özür dilerim. Şurayı yanlış 3'e böldüm. 40, 24, 8 olur. Pardon, şurayı yanlış hesapladım. 2 ile çarparsam 96 olacak. Küçük altıgenin çevresi 96 olarak bulunuyor. Evet, aşağıdaki çokgenlerin benzerlerini verilen benzerlik oranına göre çiziniz demiş. 1 bölü 3'ünü al diyor bunun. Şöyle 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onu da 2 diyorum. Bakın birincisi şu olacak. 1'e 3 oranında azalttım. Bunu da 2 oranında arttır diyor. Arttıralım. 1, 2, şöyle 4 olarak gittim. 2 olarak gittim. 2 olarak gittim. Hep 2, 2 gidiyorum. 1, 2, 3, 6 gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gittim. Şimdi bakın şöyle bir hipotenüs var. 1'e 2. 2'ye 4 olacak o zaman. Şöyle gidiyorum. 2'ye 1, 2, 3, 4. Şöyle gitmem lazım. Bakın 2'ye 4 olarak büyüttüm.
1, 2, 3, 6 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şöyle gittim. Ve şunları birleştiriyorum. Ve gerçekten 2 kat olmuş mu? 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 1. Evet. 4'e 2 şeklinde oluyor. Evet. Bu şekilde çizilecek diyelim. Şu 1 bölü 3 oranında, bu da 2 oranında büyütülmüş hali. 51. soruya bakalım. Aşağıdaki paralel kenarların benzerlik oranını bulunuz demiş bize. Burada bu uzun kenarları yorumlayacak olursak şöyle yazabiliriz. AD'nin uzunluğu bölü LM'nin uzunluğu diyebilirim. 1 birim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyor. Şuraya 8 yazdım bölü 1, 2, 3, 4 şuraya da 4 yazdım. Benzerlik oranını 2 olarak buldum. Şimdi 2 buldum ama cevaplarda 2 veya 1 bölü 2 diyeceğiz. Diyebiliriz diyelim. Evet, 2 veya 1 bölü 2 diyebiliyoruz. Aşağıda verilen dikdörtgenler benzer olduğuna göre x değerini bulunuz demiş. Şimdi burada tabii ki oranlar birbirine eşit olmak zorunda. Yani benzerlik oranı ikisinde de büyük kenar bölü büyük kenarların oranları ve küçük kenarların oranları arasında olması lazım. Benzerlik oranı diyoruz, eşittir. Bakın dikkat edin, 24 bölü 18 aldım. İlk önce büyük sonra küçüğü aldım. Devam ediyorum. İlk önce büyüğü aldım. Sonra da küçüğü aldım. 4x artı 1'i aldım. Şöyle sadeleştirelim. 6'ya böldüm 4. 6'ya böldüm 3. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. 21x eksi 6 eşittir 16x artı 4 olacak. 6'yı buraya 16x'i buraya attım. 5x eşittir 10 oldu. Her iki tarafı da 5'e böldüm. Buradan x değerini 2 olarak buldum. Bize x değerini soruyordu. Cevabımız 2 olacak. Evet, aşağıdaki çokgenin içine benzerlik oranı 2 bölü 7 olan bir çokgen çizilecektir. Çizilecek çokgenin çevre uzunluğunu bulunuz demiş. Şimdi ilk önce bunun bir çevresini bulmam lazım. Büyük, ondan sonra küçüğüne geçiş yapmam lazım. Ama şurayı bir bulalım ilk önce. Çünkü RK bir hipotenüs. Onun için onu bir hesaplamam lazım. 1, 2, 3, 4. Şurası 4. 1, 2, 3. Şurası da 3. Hemen şu RK'yı bulalım. RK'nın karesi eşittir 4'ün karesi artı 3'ün karesi. Buradan RK'nın karesi eşittir 16 artı 9 olur. Buradan RK'nın karesi 25 olur. Her iki tarafın da kare kökünü alırsak 25 5'in karesidir. RK buradan 5 gelir. Yani şuradaki uzunluğu kaç bulmuş olduk? 5 olarak bulmuş olduk. Şimdi gelin çevreyi bulalım burada. Çevresi ne olacak? Büyük olanın.
Tek tek gidelim. 1, 2, 3. Şuradan gidelim. 3 artı hatta şöyle hepsini bulduk. Hiç yazarak gitmeyelim, uzatmayalım. Şöyle nokta koyarak gidelim. Hatta maviyle koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 5 de burada var. 28 olacak. Çevreyi 28 olarak bulduk. Çevre 28 benzerlik oranını bize vermiş. Benzerlik oranı ne olması lazımmış? 2 bölü 7 olması lazımmış. Şimdi büyük 28, o zaman küçüğün çevresi ne olacak? Ona soru işareti yazdım. Şöyle sadeleştirdim 4. 4 ile 2'yi çarparsak soru işareti buradan 8 olur. Bu da küçük çokgenin çevresi olacak. Küçük çokgenin çevresi diyoruz. Evet, çevrelerinin benzerlik oranı 5 bölü 7 olan iki kareden küçük olanın bir kenar uzunluğu 15 olduğuna göre büyük olan karenin bir kenar uzunluğunu bulunuz diye bize sormuş. Şimdi hemen bunu da yapalım. Şimdi küçük olanın bir kenar uzunluğu 15'miş. Çevrelerinin benzerlik oranı ile kenarlarının benzerlik oranı aynı olacak. 5 bölü 7 eşittir 15 bölü soru işareti olacak. Kenarını bulacağım ben burada. Büyüğün kenarı diyorum burada. Bulacağım şey büyüğün bir kenar uzunluğu olacak. Kenar uzunluğu diyelim. Buradan şöyle çarpacak olursak 15 çarpı 7 eşittir 5 çarpı soru işareti oluyor. Sadeleştirdim. Şurası 3 olur. 21 eşittir soru işareti olacak. Yani büyüğün kenar uzunluğunu bulmuş olduk. Zaten onu soruyordu. Bir daha söyleyelim. Çevrelerinin benzerlik oranı kenarlarının uzunluk oranlarına da eşit olacak. 5 bölü 7 küçük olan 15'ti. Oranda küçük olanın karşısına küçüğü yazdım. 5 bölü 7'de 5'in karşısına 15'i, 7'nin karşısına da soru işaretini yazdım. Büyük olanı buluyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık ve sonucu 21 olarak bulduk. 55. sorudayız. Şekildeki ABC üçgenin kenarlarının orta noktaları D, E ve ABC üçgenin kenarlarının orta noktaları K, L, M'dir demiş. ADE'nin. Şimdi o zaman bakın ADE'nin orta noktaları X, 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 X olarak yazarsak D ve E de diğerininmiş. Şurası 2x, şurası 2x olacak, şurası 2x olacak. Şöyle yazdım. ABC, bakın ABC ve KLM. Şöyle göstereyim. K, L, M. Şöyle. Bir de ABC diyor. ABC'yi de şöyle büyükçe göstereyim. Şöyle olsun. Pardon, şunu şöyle göstermiş olalım. KLM arasındaki benzerlik oranı nedir diye bize sormuş. Şimdi KLM için bir yorum yapmamız lazım. Şimdi KLM hep orta nokta olduğuna göre, bakın şurası da X, şurası da X olduğuna göre burada bir eşkenar üçgenlerden bahsedebiliriz. Eşkenar, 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 eşkenar. Şu üçgen 4 eşkenar bölgeye bölünmüş. Şurası X, şurası X, şurası X denilebilir. Ve burada da bir kenar X oluyor. Bir kenar uzunluğu X oluyor. KLM'nin bu uzunluğu. ABC'nin ise bir kenar uzunluğu 1, 2, 3, 1, 2, 2 daha 4x olacak. Yani oran 1 bölü 4. X'ler sadeleşirse 1 bölü 4 veya 4 olacak. Şıklarda hangisi var ise onu işaretleyeceğiz biz burada. Şıklarda 1 bölü 4 olduğundan dolayı cevabımız Ceyhan olacak.